Merhaba arkadaşlar, Biz Bize kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes Ceylan. Bugün sizlerle birlikte nasıl yapılır video listesine yeni bir video eklemek istedim. E, bu videonun konusu bir ders arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hatırladığınız üzere bir kanal resmi tasarlamıştık PicMonkey sayesinde bir siteden yapmıştık. Fakat bu sefer PicMonkey kullanmayacağız. E, bu sefer ben Adobe C S altı programımı kullanacağım. Şimdi C S altıyı açıyoruz. Hemen hızlıca göstereyim. Dosya diyoruz. Yeni diyoruz arkadaşlar. Ee, başlık size şöyle sallama bir isim koyalım. Şuraya altı yüze dört yüz seksen yazıyoruz. Sizin büyük ihtimalle farklı. Ve burada özel yazar. Genellikle burayı transparan yapıyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Bur- buraya geldikten sonra e, buradan ilk önce şuradan, normalde burasıdır. Elin üstünde şöyle bir şekil var. Bu şekile özel şekil aracı diyoruz. Burada bize C S altının sunduğu nimetleri kullanacağız. Buraya mesela bir şekil alalım. Şunu tıklayalım iki kere. Şöyle boyutlandırıyoruz arkadaşlar. Ben bunun rengini şöyle gri yapmak istiyorum mesela. Koydum. Buradan yazıya tıklıyoruz. Şöyle et esrarengiz bir yazı alalım. Bunu da siyah yapalım. Yazıya yazalım. Bir önceki dersimizde bildiğiniz üzere oyun doktoru diye yazmıştık. Bunda da oyun doktoru yazalım. Yazdık arkadaşlar. Şöyle koyalım. Koyduktan sonra bir yazı daha ekleyelim ve buraya yazalım ki eğlenmek sizin de, yazamadım. Sizin de hakkınız yazalım. C T R L A diyelim. Şunu şöyle alalım. Şimdi normalde logoyu bazı çoğu insan böyle koyuyor. Ama siz böyle bırakmak istemiyorsanız şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Dosya deyin, aç deyin. Yani logo koyabilirsiniz. Ee, Google'a ben YouTube'un logosunu koyacağım. Google'a YouTube logo transparent yazdığınız sürece bu çıkar. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle büyük bir şey oluyor. Bunu eğer buraya atmaya kalkışırsak zaten normal verdiğimiz ölçülerden daha büyük. Bunu nasıl yapacağız? Görüntü diyoruz. Görüntü boyutu diyoruz. Ben buraya yüze altmış iki yazıyorum mesela. Boyutunu küçültüyorum. Burada yapmanız gereken başka hiçbir işlem yok. YouTube'a basıp bu sekmeyi alıp buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben böyle koydum. Ee, dilerseniz bir özel şekil daha ekleyelim. Buradan seçip mesela ne yapalım? Şöyle patlama işareti koyalım. Bu şeklin rengini ben kırmızı yapayım. Buraya koyalım böyle. Koyduktan sonra arkadaşlar buradaki her şeyi böyle tek tek seçiyoruz ve C T R L S yaparak save'liyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey Photoshop olarak kaydetmeyin. Photoshop olarak kaydederseniz böyle olur ve YouTube'a atma imkanınız yok. Photoshop yerine buradan ya JPEG ya da P N G, yani Windows'un görüntüleyebileceği bir şekilde kaydedin. Ben genellikle P N G kullanıyorum. JPEG bazen sıkıntı yaratabiliyor. Ben P N G'yi seçiyorum. İsmini hiç düzenlemeden masaüstü diyorum. Ve kaydet diyorum arkadaşlar. Tamam diyorum.
Şimdi masa üstümüze gelip bir logomuza bakalım. Şimdi açtığımız zaman şöyle bir görüntü oluyor. Yani yazdığımız yazıdan, siyah yazıdan kaynaklanan. Böyle bir şey olduğunuzda sakın paniklemeyin arkadaşlar. Burada herhangi bir olumsuz durum yok. Sadece arka plan eklemediğimizden dolayı Windows'un bize sunduğu klasik arka plan siyahtır. O yüzden bazı şeyler görünmüyor. Yani renkli olanlar görünüyor. Şimdi bunu kapatalım ve YouTube kanalında test edelim. Şimdi buraya gelelim. Mesela ben ayarlamıştım bir tane. Bunu değiştirelim. Sizin görmeniz için logoyu koyalım. Şuydu galiba. Evet. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle boyutlandırıyoruz. Bitti diyoruz. Ve gördüğünüz üzere güzel bir şey oldu. Güzel bir logo oldu. Ee, bir dersimizin sonuna hızlıca daha sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Ha bu arada sakın unutmayın. Biz bizeyiz.